İkimiz konuşalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Baskı yapacağız.
Bakayım.
Bu da bizim boyalarımız arkadaşlar.
Aa,
Bunlar da bizim boyalarımız.
çok eğlenceli.
Bunlar da bizim boyalarımız.
Doğa sen, onun- sen bunların kapaklarını aç ben de bunu açayım.
Tamam. Aa!
Ey ey! Doğa onu öyle ters.
Bir şey olmaz ki.
Peçete.
Bir şey olmaz değil mi?
Peçete.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Peçete lazım.
Tamam ben şu peçete vereyim elini silin tamam mı?
Ee, Doğacığım burada ne şekiller var bir sayar mısın?
Üçgen, fil, yunus, güneş, taş, çiçek, kalp, elma.
Güneş, şeker, çiçek, elma, dört yapraklı yonca.
Çıkarsanıza içinden.
Tamam.
Bu da bu bu da ayıcık.
O da çiçek. Evet.
Çok güzeller.
Göster bakalım o hangi şekil?
Elma.
Bakayım.
Bakın.
Göster.
Bu el.
Bakayım. Hangisi? Neymiş onlar?
Bu el, bu da elma.
Diğerleri.
Bu şeker, bu da dört yapraklı yonca.
Evet.
Bu bu
Üçgen.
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 Bu kalp, bu güneş.
Bu fil.
Bakayım file.
Bu ayıcık, bu da fil.
Bu da Yunus. Bu lale.
Bu da dört yaprak.
Çiçek o.
Bu dört yaprak.
Lıyonca.
Dört, dört, dört oyuncak. Çiçek.
Tamam.
Başlayalım mı? Ay daha bunları kapağını açmamış.
Eh. Benim canım istemedi.
Yarabbim ya.
Ah.
Hadi başlayalım.
Hadi. Ben bunu.
Ben de kalple başlayacağım.
Ben ya da mavi yapacağım.
Buna basacaksın.
Duru öğret sen nasıl yapacağını.
Bak Doğa buradaki şekiller var ya mesela em, eli yaptın e, kırmızı ya el.
Ha.
Eli boyayacaksın. Sonra kağıda basacaksın tamam? Öyle.
Böyle mi?
Hayır bunu boya anneciğim. Şunu boya. Eli boya.
Eli. Sadece elini.
Sonra böyle yapacaksın bak.
Hayır ben.
Böyle basacaksın tamam mı?
Çok komik.
Evet. Boya bakalım. Hı.
Bak Doğa. Bak böyle.
Ey.
Tabii kaydırmıyoruz.
Ben kaydırmam ki.
Ben ben başka bir kağıt alacağım.
Şimdi çevir kağıda bas.
Ah.
Ver.
Kağıda bas onu. Tabii kaydırma.
Bas şimdi.
Evet bak.
Kay.
Oo!
Bak gördün mü?
Ben kaydırdım biraz.
Ne güzel oldu. Hadi öteki şekilleri de deneyelim.
Al.
Koy oraya masaya. Kenara koy.
Ben yine kalp yapacağım. Benim kalp nerede?
Ben bir tane de üçgen yapacağım.
Tamam.
Karışırsa bir şey olmaz mı?
Evet bir şey olmaz.
Ay anne peçete versene.
Yeşil var mı?
Ya kayıyor.
Çok zaten böyle bastırmana gerek yok ki. Böyle hafif değdirsen yeterli olabilir.
Neyse ortasını da yiyeyim.
Aa mavi oldu bu.
Öyle. Bakayım.
Bak.
Maymun.
Hmm.
Mor. Uyumuş.
Alın. Fırça da mı yoktu?
Ee, bana bir peçete verebilir miyiz?
Aa, çok güzel oldu.
Bana bir peçete verebilir miyiz?
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Anne. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu yeşil var ya çok güzel.
Hmm.
Biraz batırıyorsak bir şey olmaz.
Kalk kalk. Kalk.
Fırçamı bırak.
Hadi.
Dur düzelsene sandalyesini.
Bir dakika. Ne komik düştün o.
Dikkatli otur. Dur sen tut otururken de. Hı.
Ben biraz daha yeşil yapayım. Çünkü kağıda bastı. Şunu şöyle alalım. Kayınca bir şey olmaz değil mi?
Evet. Ama çok kaydırırsan şekli kötü çıkabilir.
Evet.
O yüzden dikkatli baskı yap tamam mı?
Benim kalbim gibi. Aa. Arkadaşlar ben şimdi bir de e, lale yapıyorum.
O lale mi? Bak. O çiçek.
Ya benimki hep kayıyor.
O çiçek yalnız.
Neyse. Hep kayıyor benimki.
Al.
Bırak oraya Doğa. Kenara bırak.
Güzel oldu değil mi?
Evet. Çok bastırmana gerek yok zaten. Direkt dokununca şekil çıkıyor.
Dokundur çek.
Bir daha yap. Çek. Gördün mü? Bak.
Ama bu kötü oldu yalnız.
Gayet güzel oluyor.
Bu, bu da güzel oldu.
Evet.
Şunu şöyle
Benimki hep kaydı.
Başka bir şey kalmadı. Masayı boyadım. Neyse başka bir şekil yapacağım. Elma. Elmayı çok seviyorum.
Ya benimki ya çıkmıyor.
Arkadaşlar ben elmayı çok seviyorum. Bunlar da güzel oldu değil mi?
Evet. Ne renk yapacaksın elmayı?
Hmm, sarı ya da siyah.
Siyah elma. Hmm, değişik.
Gel bakalım elma buraya.
Her yere eşit dağıtmam gerekiyor yoksa çıkmıyor.
Dikkatli bastır tamam mı? Çok bastırmana gerek yok.
Buraya koyabilir miyim? Şuraya koyalım.
Çok güzel olacak. Güzel oldu değil mi?
Evet ama o kadar bastırmana gerek yok. Bastır çek. Tamam çek. Bak gördün mü? Elma gibi çıktı.
Şimdi ben ayı şeker yapacağım. Şeker buyu olsun olur mu?
Olur.
Şeker de suyu olsun.
Ben hala mantığını anlayamadım bunu ya. Hep kayıyor. Doğan'ınkilere bak bir benimkine bak.
Benim, bizimki çok güzel oluyor. Oh çok.
Ya çıkmıyor ya bir şey oluyor.
Aa eli. Anne peçete.
Ablan da var.
Anne halam. Abla.
Ne olacak ya? Şuraya.
Elim baskı çıktı. Ah!
Gerçekten hepsini kaydırmak istiyorum.
İyi. Gitti gitti gitti. Şimdi Allah'ım ya. Allah. Allah. Ver. Biraz en iyisi biraz daha baskı yapayım. Çünkü iyice iyice kötüleşiyor.
Bence seninki güzel oldu.
Seninki biraz kötü mü oldu? Hep kötü oluyor değil mi? Hep kötü oluyor değil mi diyor?
Yok.
Bizimkiler çok güzel değil mi? Yer kalmadı.
Şuraya basarsak.
Bence bir tane temiz sayfa alın şimdi. El baskısı yapın bir tane de.
Ama ben benim benim zaten şey kağıdım boş. Doğa el baskısı yapsın.
Bir tane de el baskısı yapalım mı?
Aa.
Olur.
Ondan sonra başka video çekelim. Başka video çekelim.
Tamam tamam. Arkadaşlar ya benim bastıklarım ya tam çıkmıyor ya da kayıyor. Ben bugün ben bugün çok şanslıyım. Gerçekten.
Pembe. Pembeyi seviyorum.
Sen de pembe al.
Ey ben ben yum, şeker yapmayacağım çünkü.
Gerçekten çok şanslıyım.
Kostümümde bir şey olmaz yani.
Ups. Ups. Ups.
Aa ben ben bunu yapacağım.
Aa, ben de onu Ben bunu mavi yapayım.
Hmm, ben ne yapsam ne yapayım? Buldum. Ben en sevdiğim renk mavi güneş yapacağım.
Mavi güneş.
Ben mavi güneşler mavi olur.
Bu taşımaya.
Bakın. Bakın.
Bakalım.
Arkadaşlar benim sadece bu çok güzel çıktı.
Boyanı biraz fazla kullanıyorsun Doğa. Az az sür.
Oo o ne ya?
Daha net çıkar şekillerin tamam mı?
Bir yıllık boya.
Ben şeklini yapayım.
Ben dört yapıyorum.
Buraya koyarsam bir şey olmaz mı? Şimdi en güzelin en güzel güneşi yapacağım.
O kadar bastırmana gerek yok. Bastır çek. Heh. Bastır çek. Gördün mü?
Şuraya da yapalım.
Hadi bir tane el baskısı yapın. Merak ettim nasıl olacak.
Tamam.
Şu yana yapalım mı?
Hı?
Yana.
Doğan
Doğa bence senin kağıdına sığmaz.
bir tane yeni kağıt alın birer tane.
Tamam ben sana vereyim Doğa ver bunu. Arkadaşlar biz yeni yeni bir kağıt aldık. Ellerimizi boyayacağız.
Merhaba.
Ben siyah renk yapacağım.
Ben de en sevdiğim renkler bir sürü renkler.
Sen ne rengi boyayacaksın elini?
Sarı.
Hayır ben ya da pembe.
Tamam.
Karışık olsa da bir şey olmaz.
Evet.
Aa!
Mor çıktı Doğan'ınki.
Ama benimki de güzel oldu.
Fırçanı dik tut. Böyle bak ablanınki gibi boya. Bakayım. Boyayabildin mi?
Boyayacağım.
Her yerini boya.
Her yerin boya da çok güzel çıksın. Biz bugün Picasso olduk.
Baba sesli ol.
Boyadın mı iyice?
Boyayamıyorum.
Ben
Ben boyayayım mı senin elini biraz?
Evet.
Gel.
ben sanırım bitirmek üzereyim.
Ver bakalım.
Arkadaşlar ben yaptım.
Ben pembe.
Şimdi ben bayağı bir alıp şöyle tazelemek istiyorum boyayı. Ben basıyorum.
Dur beraber basacaksın aynı anda.
Basma dur. Ya ama benim boyam kurudu hadi.
Kurumaz kurumaz. Şöyle.
Çok güzel olsun.
Gösterin bakayım ellerinizi.
Bakın.
Hadi basalım.
Sen benim elin de böyle.
Hadi basalım.
3, 2, 1.
Oo çok güzel oldu.
Şimdi bir daha.
Bir tane daha bas.
Ya benim baş, baş parmağım çok kalın oldu ya.
Bir tane daha bas.
Of.
Bir, iki, üç.
Ya benim nedir bu kaymak?
Wow. Bakayım. Kaldırın bakayım.
Baş parmaklarım hep kalın oldu.
Çok tatlı olmuş ya.
Şimdi başka.
Bir daha.
Harika.
Ben parmaklarımı birazcık
Şimdi ben başka bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Hmm, Tabii ki en sevdiğim renk. Mavi.
E ben ben ne yapacağım?
Sen boya bence.
Ben boyayayım.
Ben ne yapacağım? Benim elimi silmem lazım.
Hayır.
Getir elini.
Arkadaşlar ben elimi yıkayıp geliyorum.
Çünkü olmuyor.
Siyah bayağı bir baskın renk olduğu için üstüne hiçbir renk yapamıyorum.
Ondan sonra başka renkler yapayım mı anne?
Bas bakalım.
Ama dur ya ablamla beraber yapacağım. Böyle olmasa da gerek.
Bakayım ellerine. <laughs> Hadi bas boyan kurumasın.
Böyle.
Bas bas.
Bas.
Ben yetişirim sana.
Aa çok güzel oldu. Harika.
Şimdi başka renkler.